Kavurma, çekirdekten aromaya. Kahve severler, kahvenin en büyüleyici yolculuğuna hazır mısınız? Çekirdekler toplandıktan sonra en önemli aşamaya, yani kavurmaya geçer. Peki, kavurma işlemi lezzet dolu fincanlarınıza nasıl yön veriyor? Kavurma sırasında kahve çekirdekleri renk değiştirir, açık yeşilden altın kahveye. Bu süreçte, çekirdeğin içindeki yağlar dışarı çıkar ve kahvenin eşsiz aromaları doğar. Kavrulan çekirdeğin kokusu muhteşem değil mi? Çünkü her detayı keyifli bir deneyim yaratır. Hafif kavrulmuş kahve, asidik, narin bir damak tadı sunar, meyvemsi notalar barındırır. Koyu kavurma ise, yoğun ve dumanlı tatlarla severlerini etkiler. Tercihiniz nasıl? Yumuşak bir kahvaltı kahvesi mi, yoksa güçlü bir espresso mu? Kavurma, kahveyi kahve yapan sanattır. Bu süreç, binlerce çekirdeği sihirli bir aroma ve tat profiline dönüştürür. Kahveye her yudumda verdiğiniz değer, işte burada hayat bulur. Şimdi sıra sizde. Kavurma aşamasına hayat katan kahve tutkunu arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın, onların da kahve çekirdeğinin hikayesine tanık olmalarını sağlayın. Sevdiğiniz kavurma derecesini yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü kahve, bilgiyle, sohbetle ve keyifle güzelleşir.